Airdrop Evreni'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Bybit borsasının resmi Twitter hesaplarında düzenlenen 3 tane airdrop'a katılacağız ve 40 dolara yakın bir para kazanmaya çalışacağız. Ben birazdan bu üç etkinliğe de nasıl katılacağınızı size detaylı bir şekilde anlatacağım. Siz de o sırada kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve sizin Bybit airdroplarına katılıp pay almak için öncelikle Bybit borsasına kayıt olup KYC işlemi yani kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Aşağıya açıklamalar kısmının en üstüne bıraktığım linkten Bybit'e kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra KYC işlemi nasıl yaparım derseniz de kayıt linkini hemen altına bıraktım. Bybit borsası kullanım rehberi videomuzu izleyerek hem borsayı kullanmayı hem de KYC işlemi yapmayı öğrenebilirsiniz. Onun altına da zaten etkinlik linklerini bırakırım. Onun altında sosyal medya hesaplarımız olur. Onun altında devam eden airdroplar olur ve onun altında da borsa kayıt linklerimiz olur. Şimdi isterseniz hemen birinci airdrop'tan başlayalım. Burada ilk yapmanız gereken şey Bybit Türkiye'yi takip almak. Daha sonra şuradaki linke tıklayarak formu açmak. Daha sonra geri gelip burada linkini bırakmış olduğu tweet'e gitmek. Daha sonra bu tweet'i beğenip retweetleyip yorumlara 3 arkadaşımızı etiketlemek ve forma geri dönmek. Formda bizden ilk istediği şey Bybit UID'miz. Bybit UID'mizi Bybit borsasına gelip buradaki simgemizin üzerine gelip UID'den yerin yanındaki kopyalama tuşuna tıklayarak kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra buraya Twitter kullanıcı adımızı et işaretiyle yazıyoruz. Daha sonra bizden bir retweet linki istiyor. Bunu nasıl alıyoruz? Etkinlik Twitter'ına geri gelelim. Buradaki yorumumuzu kopyalayalım ve şuradaki alıntı kısmına gelip buraya yapıştıralım. Daha sonra gönder diyelim ve görüntülüye tıklayalım. Daha sonra bunun linkini alıp buraya yapıştıralım ve göndere tıkladığımızda ilk airdrop'a bu şekilde katılmış olduk. Hemen ikinciye geçelim. Burada da ilk başta formu açıyoruz. Daha sonra yine tweet'e gidiyoruz ve bu tweet'i de beğenip retweetleyip yorumlara 3 arkadaşımızı etiketliyoruz. Daha sonra forma geri dönüyoruz. İlk başta Bybit UID'mizi giriyoruz buraya. Daha sonra Twitter kullanıcı adımızı aynı şekilde et işaretiyle giriyoruz ve bizden yine son olarak retweet linki istiyor. Bunu nasıl alıyoruz? Geliyoruz etkinlik tweetine, aynı şekilde yorumumuzu kopyalayıp alıntı kısmında paylaşıp onun da linkini buraya atıyoruz ve göndere tıkladığımızda ikinci airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyoruz. Hemen üçüncüye geçelim. Burada da ilk başta formu açıyoruz. Daha sonra yine etkinlik tweetine gidiyoruz ve bu tweet'i beğenip retweetleyip yorumlara 3 arkadaşımızı etiketliyoruz. Daha sonra forma geliyoruz ve formu da aynı şekilde dolduruyoruz ve göndere tıkladığımızda 3. airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar katılımlar zaten aynı şekildeydi. Gayet de basit katılımları vardı. Hiçbir şekilde yatırım yapmadık. Sadece sosyal medya görevlerini tamamladık ve sizinle beraber bu 40 dolardan pay almaya çalıştık. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atabilirsiniz. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.